Geldiniz. Görüşmelerimiz kalite standartları çerçevesinde size daha iyi hizmet sunabilmek için kayıt altına alınmaktadır. Müşteri temsilcinize bağlanmak için lütfen biri tuşlayınız.
İyi günler. Bir dünya ürün nokta com Furkan ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ha. Ya şimdi bana iki yüz lira verecekmişsiniz.
Efendim?
Ee, şey geldi. Ee, he he mesaj geldi.
S M S mi geldi efendim? Efendim yapmış olduğunuz kredi kartı harcamızdan dolayı biriken para puanlarınızdır. Bu puanları aktif hale mi getirmek istiyorsunuz efendim?
He, yalnız şimdi kartı sonra mı gönderiyorsunuz yoksa önce mi?
Ee, efendim ben size S M S, S M S, e, gelen S M S doğrultusunda iki yüz T L beş yüz dakika kontörünüzü göndereceğim şimdi.
He.
Bunu aktif hale getirmek istiyor musunuz efendim?
He. Şimdi kartı diyorum. E, kart diyorsunuz ya, o kartı sonra mı önce mi gönderiyorsunuz? Şimdi ben onu anlamadım. Kart gelmedi bana.
Ne kartı efendim?
E, o şeyde söylüyordu. Hmm, mesajda.
Efendim o zaten sizin kredi kartınızdan biriken para puanınızdır. Siz kredi kartı kullanıyorsunuz ya efendim.
He.
Orada biriken para puanlarınızdan dolayı efendim bunu kazanmışsınız zaten siz.
He. E tamam verin.
Ee, biz kart göndermiyoruz efendim.
He.
Ee, efendim şöyle söyleyeyim size. Size daha yardımcı olabilmek için isim ve soy isminizi alabilir miyim? Tuncer.
He.
Ee, hangi hatta yükleme yapalım efendim? Şu an bizi aradığınız numarayı mı?
He?
Bizi aradığınız numarayı mı göndereceğiz efendim?
Sizi aradığım numarayı niye gönderin? Benim, benim numarama gönderin.
Tamam efendim. yetmiş beş elli altı numarayı mı?
He, siz benim numaramı ne biliyorsunuz?
Efendim numaranızı biz zaten S M S'i gönderen biziz. Biz numaranızı nasıl bil...
He. He, doğru ya. Mesaj da geldi.
Evet efendim.
He. Tamam, iki yüz lirayı verin.
Bu numara Bu numarayı mı efendim?
iki yüz lirayı e, bana telefonla nasıl göndereceğim?
Efendim ben bu numaraya yükleme yapacağım.
He. Numara yapacaksın.
Ama numaraya yükleme yapacağım efendim.
Ne? He.
Sizin telefon numaranız diyorum. Kimi müşterilerimiz ailesine ya da annesine, babasına veya çoluğuna, eşine şey yapıyor efendim, gönderiyor.
He. He.
Ben sizin numaranıza mı göndereyim bu kontürü?
He. Kontür? Şimdi kontür. Sen demin para diyordun.
Yani konuşma dakikalarınızı.
E iki yüz lira diyordun.
Ya efendim sürekli bak.
He.
Efendim beni dinlemiyorsunuz siz.
He.
iki yüz, iki yüz T L faturalı atsa iki yüz T L, kontürlü attığınızda beş yüz dakikadır.
He.
Öyle yazıyordur zaten S M S'te.
Yok, ben dakika istemiyorum. Parayı verin.
Efendim biz öyle para vermiyoruz. Kusura bakmayın, size daha fazla yardımcı olamayacağım.
He.
İyi günler.
He.